Herkese merhaba. Arkadaşlar, enfes bir yaz tatlısı yapıyoruz. Bir tane yeşil elmalı kivili bir jel. Bunun için 2,5 bardağı sıcak suya ihtiyacımız var. Öncelikle jelimizi hazırlayalım. Bu tatlıyı çocuklarınız çok sevecek. Evet. İlk önce jelimizi hazırlayıp içerisine meyvelerimizi koyacağız ve biraz donduracağız.
Enfes olacak.
Ben de ara sıra bu tatlıyı yaparak kızımla birlikte mutlu oluyorum.
Ben de.
Yarım karpuzumuzu jelatinimizin içerisine parçalayarak koyalım biraz biraz. Bunun için bir dondurma kaşığı kullanabilirsiniz. Yine sevdiğiniz meyvelerden, yaz meyvelerinden üzüm, siyah üzüm, yeşil üzüm, kiraz, erik, bunları da parçalayıp jelatinimize koyacağız. Hızlı hızlı sizi fazla bekletmeden karpuzumuzu oyuyoruz. Evet, karpuzumuzun içini oyup jelimize ilave ediyoruz. Yine meyvelerimizden üzüm, yine koymak isterseniz evinizde olan diğer meyvelerden ben kayısı da ilave edeceğim. Kayısı, muz, ne arzu ederseniz hangi meyve varsa jelimize ilave edelim ve karıştıralım. Görüntü bile çok güzel görünüyor.
Evet.
İştah açıcı.
Sanki bir meyve kokteyli gibi
Karpuzumuzun içerisine dolduralım.
içine döküyoruz.
Ve buzdolabında 4-5 saat dinlendirelim. İşte bu kadar basit. 4-5 saat sonra görüşmek üzere.
Abi evin toplam alanı 15 dönüm. Yani arazinin toplamı 15 dönüm. 10 dönüm yanında bir tane bahçe var.
Çok lezzetli.
Nasıl?
Dur. Sırf sizin için bir kere ısıracağım.
Haydi bakalım. Biraz soğuk ama çok güzel değil mi? Tam bir yaz tatlısı.
Mükemmel. Ellerine sağlık anneciğim. Herkes denesin. Bu tarif biz kivili jöle kullandık. Kivi de vermiş güzelliğini içine.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.